Çeyiz sandıklarımızı tanıtmaya devam ediyoruz. Sırada muhteşem bir ürünümüz var. Fiona ikili çeyiz sandığı. Ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, gerçekten şık tasarımıyla dikkat çeken bir ürün. Yakından gerçekten göstermek istiyorum detayları. Bakın, çiçek motiflerinin yer aldığı, güpürün yer aldığı harika sarı gold renk ipten işlemeli güzel bir ürün. Üzerinde taşlar yer alıyor. Hemen ön tarafındaki detayı yine göstermek istiyorum. Bakın, taş ve ucunda püskül detayı gerçekten güzel. Küçük sandığımızda yine aynı şekilde göstermek istiyorum. Püskül detayı, taş detayı hemen üzerinde yine yer alıyor. Büyük sandığımızın ayaklarına da dikkat çekmek istiyorum. Gold renk ayaklar gerçekten harika durmuş. Evlenecek olanlar bence çeyizlerinizi alıp koymanız gereken ürünlerden. Ürünlerimizi beğendiysek eğer Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere DM'den, iletişim numaralarından, ceyizdiyarı.com adresinden bu güzel Fiona çeyiz sandığından siparişlerinizi verebilirsiniz.